छाया आसमां में देखो झूमता गगन ये, है छाया आसमां
जहाँ झूमे ज़मीं आसमां, मुझे छू गया है झूमता गगन ये।
देखो झूमता गगन।
Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Günün hangi saatini seyrediyorsanız kanalıma, kanalımıza, Mert Cücü'nün kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir içerikle geldim arkadaşlar. Hepimizin ortak derdi, onu kendine bağla. Onu kendime nasıl bağlayabilirim? Bana nasıl sıkı sıkı bağlanabilir? Gözü nasıl benden başkasını görmez Mert Bey diyorsan güzel bir şekilde bu videomu izliyorsun. Güzel bir şekilde dediklerimi uyguluyorsun. Ve gözü senden başkasını görmeyecek, sana bağlı olacak. Hep dizinin dibinde olacak. Yapmamız gerekenleri az sonra anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ücretsiz bir şekilde aşağı kısımdan abone olmayı unutmuyorsunuz. Destekleriniz benim için çok çok önemli. Videomu beğenmeyi unutmuyorsunuz. Ve tarot, fal, ritüel, burç uyumu, ilişki uyumu, hangi konu destek almak isterseniz 545 790 11 91 telefon numaramdan ya da Mert Cücü Instagram adresimden bana ulaşabilirsiniz. Herhangi bir konu destek almak isterseniz mutlaka sizlere yardımcı olurum arkadaşlar. Kendimize nasıl bağlayabiliriz, onu kendimize nasıl çekebiliriz, neler yapabiliriz, hangi ritüeli yapabiliriz? Hepsini anlatıyor olacağım arkadaşlar sizlere. Artık ritüel yapmayı öğrendik arkadaşlar. Yapmamız gerekenler aslında basit ve güzel ve etkili bir şekilde, inançlı bir şekilde karşı tarafa enerjimizi yönlendirmek. Temiz bir kağıdımızı alacağız. Enerjimiz güzel olacak. Temiz bir kağıt ve kaleme ihtiyacımız var. Başka hiçbir şeye ihtiyacımız yok arkadaşlar. Yapmanız gerekenler o kadar basit ki, inanç verdiğiniz takdirde o kadar büyük bir etkisi var ki siz bile şaşıracaksınız, siz bile şok olacaksınız. Temiz bir kağıdımızı alıyorsunuz. Temiz kağıdımıza 5 defa kendi adınızı, 5 defa onun adını, 5 defa bana bağlan yazıyorsunuz. Neden 5 defa diye soruyorsunuz. Benim totemimdir. Artık sonuçlar o kadar ziyadesiyle güzel bir şekilde geliyor ki benim totemim sayesinde Mertcucu Instagram'dan kaydedilen hikaye kısmından bakabilirsiniz arkadaşlar. 5 defa alt alta kendi adınızı yazdınız. Hemen yanına 5 defa alt alta partnerinizin ismini yazdınız. Hemen yanına 5 defa alt alta bana bağlan yazdınız. Aşağı satır başına indiniz. Bana bağlan, bensiz yapama, gözüm benden başkasını görmesin birer defa tek tek yazıyorsunuz. İkinci, üçüncü satıra kadar inebilirsiniz arkadaşlar. Biraz aşağıya evrene, Tanrı'ya hiç fark etmez. Onu bana gönderdiğin için teşekkür ediyorum yazıyoruz.
Ve en aşağıya isim soyisim imzamızı atıyoruz ve kağıdı ikiye katlıyoruz. Katladıktan sonra boş kalan yere tarih ve yaptığınız anın saatini yazıyorsunuz. Tekrar katlıyorsunuz ve küçük bir kağıt elde ediyorsunuz arkadaşlar. Ve bu kağıdımızı 21 gün saklıyoruz. 21. günün sonunda bu kağıdımızı yakıyoruz. Bu 21 günlük süre zarfı içerisinde enerjimize dikkat ediyoruz. Yani aramıyoruz, sormuyoruz, o ararsa açıyoruz, o yazarsa cevap veriyoruz, o buluşmak isterse buluşuyoruz gibi. Yani siz kendinizi geri çekiyorsunuz. Bu çok önemli. Sadece ritüeli yapıp beklemek de olmaz. Mutlaka taktiksel yaklaşacağız arkadaşlar. Eğer taktiksel yaklaşırsak bu işin sonu bizde. Merak etmeyin, arzu ettiğimiz şekilde gelecek, bağlanacak. Bizim dibinden ayrılmayacak arkadaşlar. Yapmamız gerekenler çok basit. O yüzden güzel bir şekilde kağıdımıza bunları yapıyoruz ve 21. gün bunu yakacağız. 21. günün sonunda yakarken, küller oluşmaya başlarken hemen telepati gücümüzü kullanıyoruz. Telepatinin ne olduğunu biliyorsunuz artık. Zihin gücümüzü, enerji gücümüzü kullanarak karşı tarafa istediğimizi yaptırmak, enerjimizi geçirmek. Hemen gözümüzü kapattık arkadaşlar. Telepati yapmaya başlıyoruz ve telepati yaparken de mutlaka enerjimizin sağlam olması gerekiyor, sakin olması gerekiyor. Bana gel, bana gel, bana bağlan, bana bağlan, gözüm benden başkasını görmesin. Derin nefes almak önemli. Bana bağlan, bana bağlan gibi. Hemen zaten bunu yaparken doğru yapıyorsanız hemen bir sakinleşiyorsunuz şu an benim olduğu gibi. Hemen bir durağan bir enerjiniz oluyor arkadaşlar. O yüzden de mutlaka enerjinizi kontrol ediyorsunuz. Mutlaka enerjinize dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Bunlar önemli. 21. günün sonunda telepatimizi de yaptık ve 21. günün sonunda güzel bir şekilde, bağlanmış bir şekilde, ilgili, alakalı bir şekilde sizlere gelecek mutlaka. Bunu unutmayın arkadaşlar. İnanç, sabır, azim, bunlar çok çok önemli. O yüzden bunlara mutlaka dikkat edeceksiniz. Mutlaka bunlara özen göstereceksiniz arkadaşlar. Eklemek istediğiniz, sormak istediğiniz, merak ettiğiniz, değinmediğimi düşündüğünüz ya da tarot, fal, ritüel, burç uyumu gibi kişisel danışmanlıklarımı isterseniz de aşağı kısma Instagram ve WhatsApp telefon numaramı bırakıyorum. İstediğiniz zaman ulaşabilirsiniz. İstediğiniz konuda destek alabilirsiniz arkadaşlar. Aşağı kısımdan ücretsiz şekilde destek olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok çok önemli arkadaşlar. Abone olup aşağıdaki butona da basarsanız mutlaka paylaştığımda sizlere bildirim geliyor olacak arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Her pazartesi ve her cuma saat 12'de birbirinden değişik ve birbirinden güzel içeriklerimle, ritüel ve tarot açılımlarımla sayfamda sizlere paylaşıyor olacağım. Kaçırmayın diyorum ve hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.